Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında kabak yapacağız. iki adet kabağımız var. Ortadan ikiye kesip ince ince dilimlere ayıralım. Yağladığımız tepsimize aldık kabakları. iki adet kapya biber. Onları da ince ince doğrayalım. iki adet yeşil biber. Biri koyu biber, biri acı biber. Acı olmasını istemezseniz ikisini de tatlı biberden yapabilirsiniz. Bir adet soğan. Onu da yarım ay şeklinde doğrayalım. Evet, elimizle öyle biraz ovalım, açılsın. Yeterince tuz, nane, toz biber, pul biber, yarım çay bardağı zeytinyağı. Güzelce elimizle karıştıralım. iki yüz derecede yarım saat pişecek arkadaşlar. Evet. Pişti, servise hazır. Üzerine sarımsaklı yoğurt. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.